Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Işıl Hanımcığım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Hoş geldiniz Abdullah Bey.
Sizi iyi görmek bizi de iyi yaptı yani.
Burası yeri değil Asil.
Aslında o lafın doğrusu ne yeri ne zamanıdır. Yeri belki değil ama zaman yaklaşıyor. Buyurun buyurun, lütfen oturun.
Hoş geldin Fatih'ciğim.
Hoş buldum abla.
Fatih'ciğim hoş geldin. Lütfen, lütfen, buyurun.
Hoş geldin Nilay'cığım. Mustafa'cığım.
Hoş geldin Mustafa.
Ha? Kesin Kıvılcım Hanımlar geldi.
Aa, annemlerin geleceğini bilmiyordum.
Biz de bilmiyorduk.
Hayatım, bak tatsızlık çıkmasın. Bugün Nursema'nın doğum günü.
Baba şey, tatsızlık çıkmasın ne olur. Ben de yeni öğrendim.
Tamam kızım, tamam.
Nursema niye açıklama yapıyorsun? Annemler yasaklı mı?
Ya onun için demedim biliyorsun.
Hoş geldiniz Kıvılcım.
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Hoş geldin canım.
Nursemacığım, doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi ki doğdun Nursema. Çok teşekkür ederim Çimen. Hoş geldin sen de.
Sizlerden bu gece için özel bir ricam olacak. Kırgınlıklar, küskünlükler geride kalsın. Kıvılcım benim kıymetlim.
Nursemacığım bu da senin küçük bir şey.
Çok teşekkür ediyorum. Zahmet etmişsiniz.
E hadi o zaman buyurun sofraya.
Buyurun.
Bir Ömer eksik masada.
Biz de görmeye gittik bugün, herkese selamları var. Ablacığım senin de doğum gününü kutluyor.
Ay nasıl, iyi mi? Ya niye haber vermediniz? Ben de gelirdim sizinle.
Karı, üzülme. Biz seninle beraber gideriz.
Vallahi ben sizi umutlandırmak istemem ama e, Ömer'i bir daha görmemize gerek kalmayabilir.
Bir gelişme mi var?
Kızın babasıyla kuzenini çapraz sorguya almışlar emniyette. Bence oradan kesin bir şey çıkacak.
Bir dakika bir dakika anlamadım ben. Ne babası ne kuzeni, ne oluyor?
Ee, Asil bu süreçte hep yanımızda oldu sağ olsun. Ömer'in çarptığı, yani çarptığını sandığı kızın ailesi kan parası için birkaç defa bizim evimize geldi. Bir tanesine de Asil de şahit oldu. Biz de aileden şüphelendik. Bir kez beraber evlerine gittik.
Nasıl oldu bu ya? Anlamadım ben.
Hiçbir şeyden haberimiz yok. Ne oluyor?
Tabii aslında şöyle oldu. Yani olay neticelenmeden ben size bilgi vermek istemedim. Kıvılcım Hanım'la beraber kızın evine gitti. Kıvılcım Hanım bayağı doğru e, davrandı. Kızın annesinin güvenini kazandı. Sonrasında kızın annesi bir defter verdi. Biz de o defteri karakola verdik ki daha doğrusu emniyete verdik. Yani bakalım neticelenecek inşallah.
Ay ne diyorsunuz ya?
Ne oluyor ya? Ben de ilk defa duyuyorum.
Neler neler.
Ne defteri?
Kızın günlüğü. İçinde şüphelendiğimiz bir şeyler yazıyordu. Sağ olsun Asil duruma el koydu. Şimdi emniyetteymiş. Yani Asil hakkını nasıl öderiz bilmiyorum.
Dur bakalım bir neticelensin de ondan sonra şey yaparız.
Ay monsieur, yine yıldırım hızında bir asillik yapmışsın.
Allah razı olsun Asil.
Vallahi Asil tebrikler ya. Her masada da varsın maşallah.
Hala senin peşine düşmen gereken meseleleri Asil halletti Fatih'ciğim.
Ablacığım.
Teşekkür ederiz Asil.
Şimdi böyle konuşmak da olmuyor. Ben önceden öğrenseydim ben...
Nasıl olsun? Sen bizi kara listeye almışsın, yanına yaklaşılmıyor. Biz yanaşanlarla devam.
Çimen bak.
Fatih.
Tamam.
Yeni yaşımdan tek dileğim amcamın bir an önce özgürlüğüne kavuşması.
Amin kızım inşallah.
Amin.
İnşallah.
Amin. Asil tuvalet ne tarafta?
Bunlar bir şey karıştırıyor.
Ben götüreyim seni.
Ee, hayatım, ben bir elimi yıkayayım.
Ya bir hediyeni ver ondan sonra.
E, doğum günün kutlu olsun canım.
Hı, hı. Oturalım mı o zaman?
Ne yapıyorsun bakayım sen? Bütün akşam elinden telefonun düşmedi. Bir açıyorsun bir kapıyorsun. Hayırdır?
Doğa sorma, fenalardayım.
Aa, ne oldu?
Ya ben bir çocukla tanıştım. Adı Emir. Yasemin'in takıldığı çocuğun arkadaşı. Bir gece dışarı çıktık.
Ee?
Ya aşırı cool bir çocuktu. Yani nasıl kibar. Böyle sanki bizim dünyamızda yaşamıyormuş gibi. Bir de yakışıklı, karizma o biçim yani. E, bizi eve bıraktı falan.
Ee yani?
Neyse bu kadar. Yani ben bir hareket gelir sandım ama tık yok.
Hmm. Sevgilisi falan vardır belki.
Hayır yok. Stalkladım ben.
Allah Allah, çakal seni.
Herhalde.
Allah Allah.
Yok yok. Yok sevgilisi net. Ne yapayım ben, takip falan mı etsem acaba?
Aman et gitsin canım, ne olacak? Sanki nikahına mı alacaksın?
Ha, sizi gördük.
Ay, Allah korusun Çimen. Et hadi takip, bir şey olmaz.
E zaten birinin beni iteklemesine ihtiyacım vardı. Ettim gitti.
Ha.
Kızlar, ne çeviriyorsunuz orada siz?
Hiç, öyle konuşuyorduk.